Ben geldim ama yarrak izlenecek amına koyayım. YouTube etiket koymuş sırf izlenmememiz için. Oysa 800 abonem var. Yani en az 1500 izlenmeliyim. 800 abone var ya. Ama YouTube sıfır yüzünden, bu YouTube'un yaptığı son ibnece güncelleme yüzünden sıfır izleniyorum artık. 800 abone, 900 abone olmama rağmen. Hem de bir ara kazanmıyorum. Bari izlenmemi şey yapma. Neyse o yap gerçeği. Kategori tutmasına başlayacağım ben bu YouTube'un. Neyse başlayalım. Kategori neydi adı? Bak ne geldi bak, basketbol. Hiç sevmiyorum. Basketbol geldi. Gele gele bunu buldum. Aramına koyayım. Hop attık golü. 1-0 öndeyiz. 1-0 öndeyiz. Basketbol, bunlar basketbolu seçti. O yüzden bir daha bunu seçmeyeceğim. Sevmiyorum ben çünkü. Basketbol derken yani eskiden basketboldu ama gene küçük bir saha hemen bitiyor. Hatta kayarak gösteriş olsun diye kayarak tamamladık bu golü. Arkadaşlar. Hadi. Junior aldı topu. Kurtulamadı benden. Ha siktir. Siktir amına koyayım. Oo, tam da topu alıyordum gördüğünüz gibi. Hiç önemli değil dostlarım. Oo. Yemeyin sakın. A, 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 topu. Hadi at bakalım. Bu arada harika espri dostlar. Yapayım mı espri kanka? Yap, a, a, yap. Taklit yapıyorum arkadaşlar. Oğlum bu kadar mal mı olunur? Bu kadar mal mı olunur oğlum? Tamamladım oğlum tek başıma hepinizi. İşte böyle. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın like atın. Like atın ha. Like atın like. Lan YouTube sana sesleniyorum. İzlenmelerle oynama. Ben normalde 800 izleniyordum. Gene sal beni. Sen başkasına dalaş. Beni bırak YouTube.
Niye TikTok, Instagram dalaşmıyor ona buna sen dalaşıyorsun? Yok ya, yürü git. Zaten bir bok kazanmıyorum. Ben eğlencesine, yani eğlenmek için video çekiyorum. Sal beni YouTube. İzlenmem olsun artık. Eskiden ne güzel bir bok yani izlenirdim. Gerçek neyse oydu. Şimdi anası bellendi YouTube'un. YouTube berbat bir şey oldu. YouTube diye siktir git. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Biraz sinirliyim. Kusura bakmayın. YouTube'un yaptığı çok ayıp gerçekten.